Evet. <laughs> Değerli arkadaşlarım, dostlarım, Dönüş adlı sesli kitabımızın 3. bölümünü sizlere takdim ediyorum. Bu kitabın böyle bölümleri yok. Şimdi herkesin bir yoğurt yemesi var hani derler ya. Onun için ben de kendime göre bir şeyler yaptım ama sizler de gerek Facebook'ta gerek YouTube'da paylaştığınız zaman yine de önerilerinizi bana yazın. Ona göre efendim sizlerin de arzu ettiği şekilde olayları geliştiririz, yönlendiririz. Fakat şöyle bir şey var. Yani çok enteresan, bir bakıyorsun hani orasını burasını gösteriyor. <laughs> Binlerce beğeni alıyorlar falan filan. Birçokları fenomen oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Benim 5000'e yakın Facebook'ta efendim arkadaş olduğum kişiler var, gruplar var. YouTube'a giriyoruz, bakıyoruz işte 100 civarında bir abonemiz var falan yani. <laughs> Şimdi en fazla beğeni işte 200 civarında falan oluyor. 200 kişi onar kişiye beni önerse 2000 kişi eder abone olarak yani. Paralı pullu bir şey de değil yani. <laughs> Hani şimdi ben size bir şeyler vermeye çalışıyorum ama siz de hiç olmazsa böyle bir arkadaşlık falan yapabilirsiniz bize. <laughs> Şimdi bu bölümler arası hepsi de bağımsız diyebiliriz. Yani bir roman veya bir hikaye birbirine bağımlı olaylar değil. O anlamda hangi bölümü izlerseniz yani bir şeyler olur yani diye düşünüyorum.
Bir konudan başka konuya falan geçiyoruz böyle. Gelgitlerle dolu konular, anlatımlar var. Tabii istesem şey yapabilirdik. Ben biliyorsunuz Aşkın Kimyası kitabını da yazarıyım. Vücut kimyası konusu. Aynı zamanda da su kimyacısıyız ya. İşte aşk diye, sanat diye, ihtiyarlık ve yaşlanma, işte zaman, keşif, yaşama sanatı, başarı, başarısızlık, susmak, renkler, liderlik, dünya, insan, sırlar alemi ve bunun gibi birçok başlıklarda bölüm bölüm ayırabilir, sizlere o şekilde sunabilirdim. Fakat şöyle bir şey var yani, yaşam yokuşunu çıktığımız merdiven eğer dümdüz basamaklara ayarlı ve gözümüz kapalı da olsa işte yanlarından tutunarak adım adım çıkabileceğimiz bir merdiven olsaydı, ki öyle değil tabii, olsaydı efendim, böyle başlıklarla daldan dala atlamayan, sizleri oradan oraya sürüklemeyen bir anlatı monoton olurdu. Hesaplı kitaplı bir merdiven gibi geldi bana. Yaşam yokuşundaki savaşımız, yaşamımız dümdüz bir merdiven mi? Değil. <laughs> Ne diyor şair? Yok tabiatta içimdeki kadar iniş çıkış. Buradan gidersek alçalışla yükselişi, aydınlıkla karanlığı, savaşla barışı yakından tanımayanlar hayatı yaşamamış sayılırlar. Yani monoton bir olayı hakikaten ben benimsemiyorum. Aynı zamanda vücut kimyası açısından da monotonluk, eylemsizlik insanı daha çabuk yaşlandırır, daha çabuk ihtiyarlar insan yani, biliyor musunuz? Yaşamımız bir ulu ağaç, bir nazlı çiçek, bir ot, bir çalı yani. Dallı, budaklı, meyveli, meyvesiz ağaçlar düşünelim mesela. Dallardaki meyveleri toplayarak böyle, uzanarak, gerinerek, aşağıya düşmemeyi sağlayarak, dalları yoklayarak ve kendimizin de benimsediği bir dalda oturup dinlenerek böyle. Varsa topladığımız meyveleri yiyerek yavaş yavaş, sindire sindire ve bir de bakmışız ki tepedeyiz. Aşağıya nasıl inilir bilmem. <laughs> Dikkat etmezsek düşebiliriz de.
Ve artık o topladığınız meyvelerle de karnınız doymuş, manzaraya dalar gidersiniz. Şimdi benim anlattığım olaylarda da ha tam ya bana uyar dediğiniz bölümler beni son derece memnun eder yani. Evet yani evet. Her yer ve zamandaki, her zamandaki ve tepedeki manzara çok önemli. Yine şair diyor ki, o bir lisan-ı hafidir ki ruha dolmakta, kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Ben de şimdi bu söyleşiyi o şekilde düşündüm yani. Daldan dala, gönülden gönüle yol alalım istedim. Hani isteyene himmet, isteyene hikmet artık. Evet. Hani biraz önce de söyledim ya, yok tabiatta içimdeki kadar iniş çıkış diyor şair ve devam ediyor. Gönlüm diyor uçmak isterken semavi ülkelere, ayağım takılıyor yerdeki gölgelere. Yaşam yokuşundaki savaşın en önemli sırlarından birisi de budur. Gönlünüz semavi ülkelere uçmayı istemelidir. Evet, istemelidir. Demiştim ya çok daha önceki bölümlerde, ufuklar çekilsin, perde bölünsün, gölgeler çekilsin, gerçek görünsün. Gör ki görünen hayat hayali nefes, dünya dedikleri boyalı kafes. Gelin bu boyalı kafeste gölgelere takılmadan bize özel bizim fırça darbelerimiz olsun. Ama fonda, ama önde, ama gökyüzündeki gökkuşağı, denizlerdeki turkuaz, mavi, lacivert, güneşteki kızıl ve sarı, aydaki aydınlık, ağaçlardaki dallar, kırlardaki çiçekler olsun. İsterseniz yol kenarında bir kuru ot olsun, kangal olsun, kengel olsun ama bir işaret de sizden olsun, bizden olsun. Evet, evet sevgili dostlar. Şimdi ben bu dönüş dediğimiz kitapta efendim kendimi anlatıyor olabilirim, öyle zannedebilirsiniz. Ama şunu bilesiniz ki bir anlamda empati yapıyorum ve sizi anlatıyorum. Sen kendini benden farklı mı sandın? Beni sen senden farklı mı sandın diyorum tabii. Aynı frekansta olduğumuza göre böyle durum yani. Ben senden farklı değilim, sen de benden farklı değilsin aslında yani. Bazı parametreler değişiyor olabilir. Bir de böyle şimdi aklıma geldi işte gençlik, yaşlılık falan derken, hedef medef derken özellikle gençlere de hitap etmek isterim. Tepe diye bir yazı kaleme almışım. Şimdi onu sizlerle paylaşayım.
Sabırlı ol demişim. Sen de çıkacaksın tepeye. Ben bir zamanlar çıkmıştım. Sonuç çok enteresan değil ancak çıkarken çok güzeldi. Dikkat et. Birdenbire koşma, nefesini ayarla. Arada bir dur, dinlen. Bak etrafına. Yanından, öteden, beriden akın akın çıkanlar var tepeye. Evet. Bunlar seni imrendirmesin. Sen de çıkıyorsun ya. <laughs> Mutlu olmaya çalış erişebildiklerinle ve çıktığında gücün kalsın. Doyasıya tat zirveyi. Zirvede oksijen azdır. Hazırlıklı olun. Sonra bırakın kendinizi zirveden. Ya kanatlanır uçarsınız ya da çakılırsınız aşağılara. Çıkarken yaptıklarınıza bağlı bu. Evet. Çıkarken yaptıklarınıza bağlı bu. Diyorum, bu bölümü 10 dakika olmuş. Burada sonlandırıyorum. Biraz sonra 4. bölümü çekeriz.